Merhaba değerli seyirciler. Büşra ile Beslenmenin İpuçları programına hoş geldiniz. Bugün sizlere ödem nedir? Ödem atıcı besinler nelerdir? Vücutta ödem hangi hastalıkların altyapısını oluşturur? Tetikleyici hastalıklar nelerdir? Onlardan bahsedeceğiz. Öncelikli olarak ödem vücutta e, doku ve doku aralarında aşırı sıvı birikmesidir. Bu aşırı sıvı birikmesiyle birlikte vücutta ödemin topladığı yerler özellikle bacaklar, eller, parmaklar e, ve vücudun farklı yerlerinde kendisini göstermektedir. Öncelikli olarak e, vücuttaki ödemin e, vücuttaki ödemin atılmasını sağlamak için çok önemli bazı noktalara dikkat etmemiz gerekmektedir. Bunlardan öncelikli olarak aşırı karbonhidrat içeren gıdalardan ve şekerden uzak durmak, uzak durulması gerekir. Çünkü aşırı karbonhidrat içeren gıdalar gluteni içerisinde fazla barındırdığı için özellikle gluten içerisinde şişme özelliği ve vücutta su tutulumunu sağlar ve dokularda daha fazla su birikerek vücuttaki o şişkinliğe sebebiyet vermektedir. Aşırı gluten içeren gıdalardan bu noktada uzak durmamız gerekir. Bununla birlikte aşırı karbonhidrat, beyaz undan yapılmış pastane ürünleri, fırın ürünleri, börekler, çörekler, bunun gibi fırın ürünleriyle birlikte alınan e, beyaz undan özellikle hani tam tahıllı unlar gene e, biraz daha e, lif oranı, posa oranı yüksek olduğu için kan şekeri üzerinde olumlu e, yönleri olabilir ama bu noktada saf böyle beyaz karbonhidrat içeren, gluten içeriği yüksek olan gıdalar vücutta e, daha fazla su tuttuğu için şişkinlik ve ödem şikayetlerini daha da arttıracaktır. Bununla birlikte e, yine şeker de yine e, basit şeker ve karbonhidrat olarak da aşırı fazla şeker tüketimi, şekerli gıdaların tüketimi de bu noktada ödeme sebebiyet vermektedir. Yine e, ikinci olarak size bahsedeceğim çay ve kahve. Günlük aldığımız çay ve kahve de yine e, vücuttaki suyu tutacaktır. Vücut kendini kontrol altına almaya çalışacak ve suyu e, yine idrar yoluyla atmasını engelleyecektir. Aşırı çay, kahve tüketimi de bu noktada fazla ödem şikayetlerine neden olmaktadır. Yine e, önemli bir nokta var ki bu karbonhidratlı gıdaların fazla tüketilmesi insülin direncine de yol açmaktadır. Zaten bireylerde karın bölgesinin daha fazla olması, bel kalınlaşmasıyla birlikte aşırı karbonhidrat tüketen bireylerde aslında dış görünüşlerinde de yine belli etmektedir. Yine ödem dediğimiz zaman en önemli besinlerden bir tanesi de tuz diyebiliriz. Tuz Günlük almamız gereken beş altı gram tuz ama e, yemeklere ilave edilen ekstra tuzlara kesinlikle gerek yoktur. Almamız gereken, tüketmemiz gereken tuz miktarını zaten yemeklerle, ekmeklerden gelen tuzlarla alıyoruz. Yemeklerin içerisindeki salçalarla bile bu e, aslında yine tuz miktarını artıracak besinler grubuna girmektedir. Yani ekstra ilave tuzu kesinlikle e, tüketmemiz, tüketmememiz gerekiyor. Bununla birlikte vücutta ne kadar tuz miktarı artarsa ona oranla birlikte o kadar ödem oluşacaktır. Ve e, tuz dediğimiz zaman bununla birlikte salamura yiyecekler, konserve gıdalar, özellikle bezelye nişastası, o e, konserve gıdaların daha uzun ömürlü olması için, raf ömrünü arttırması için tuz miktarını çok daha fazla kullanıldığı için bu noktada e, konserve gıdaları da e, yine e, bu özellikle ödem sürecinde sınırlandırmamız gerekiyor. Yine bununla birlikte şarküteri gıdalar, salam, sucuk, sosis, tuz oranı fazla yüksek olan bu şarküteri gıdalarından da bu ödem, aşırı ödem şikayetleri olduğu noktada uzak durulması gerekir. Yine bununla birlikte tuzlu peynirler, e, içeren e, bu peynir çeşitleri, aşırı sert tuzlu peynirler de yine e, vücuttaki fazla su tutulumuna sebep olacaktır ve vücutta şişkinliği daha çok arttıracaktır. Özellikle hipertansiyonu olan bireylerde de yine kahvaltıda sabahları yediğiniz zeytin e, mümkünse az tuzlu formda olanları tercih edilmelidir diyebiliriz. Yine bu ödem, ödem şikayetleriyle birlikte onları tetikleyen bazı hastalık durumları vardır. Aslında ödemin altında yatan çeşitli hastalıklar olabilir. Bu yüzden e, mutlaka hani e, belirli maddeleri, belirli e, yapılması gerekenleri yaptıktan sonra eğer ödem şikayetleriniz gitmiyorsa mutlaka bir doktora başvurmanızı tavsiye ediyorum. Yine e, ödemle birlikte altında yatan hastalıklardan bazıları böbrek hastalığı olabilir, karaciğer yetmezliği olabilir, kalp yetmezliği olabilir, dolaşım bozuklukları olabilir ve tiroid hastalıkları da yine bu noktada e, ödem şikayetlerinde gitmeyen sonuçlar arasında altında yatan hastalıklar da diyebiliriz. Yine bir önemli nokta da e, maden suyu tüketimi. İçerisinde çok fazla sodyum barındıran maden sularını da yine e, sınırlandırmamız gerekiyor. Aslında marka içeriklerine, marka isimlerine göre sodyum içerikleri de farklılık göstermektedir. Yani maden suyunu tükettiğimiz zaman mutlaka aslında arkasına ne kadar sodyum içerdiğine, çünkü bazılarında çok fazla, bazılarında yine normal e, olması gereken standartlardadır. Bu yüzden maden suyu tüketiminde de e, en azından e, gıda etiketlerini okuyarak içmemiz gerekmektedir. Yine bununla birlikte şalgam çok fazla tuz oranı barındırdığı için yine ödem şikayetleri olduğu noktada şalgam gibi e, aşırı tuz içeren e, içeceklere de bu noktada yer vermememiz gerekmektedir. Peki bu e, Almamamız gereken, tüketmememiz gereken bu noktada besinlerden bahsetmişken, peki vücuttaki ödemi daha hızlı bir şekilde nasıl atabiliriz? Bunun için en önemli noktalardan bir tanesi tabii ki de su. Suyu ne kadar fazla tüketirsek vücuttaki toksinlerin atılması ve kan dolaşımının hızlanması için su çok önemli bir faktördür. Yani günlük mutlaka erkeklerde iki iki buçuk litre, bayanlarda bir buçuk iki litre, yine farklı hastalık durumlarına bağlı değişmekle birlikte yani en az iki iki buçuk litre içmemiz gerekir. Çünkü aldığımız besinlerin atılımını, toksin maddelerin atılması için mutlaka suya ihtiyacımız var. Suyla birlikte e, hipertansiyonda yine e, o ilaçların etkisiyle fazla tuzun idrarla atılması yine suyun çok büyük bir e, önem taşıdığını görüyoruz. Bu yüzden e, en başta önemli maddelerimizden bir tanesi su tüketimi diyebiliriz. Bununla birlikte yine e, ödem atıcı bitki çayları da bu noktada destekler. Hatta e, mısır püskülü, mısır püskülü idrar e, söktürücü etkisi de vardır bu noktada. Bu yüzden vücuttaki fazla suyun atılımını sağlar. E, mısır püskülünü de yine e, limonla kaynatarak e, gün içerisinde iki üç bardak tüketebiliriz. Tabii ki bir hafta tükettiğimizde mutlaka aralıklı olarak ara vermemiz gerekir bu bitki çaylarını kullanırken. Yine e, özel karışımlar yapılabilir kiraz sapıyla beraber. Kiraz sapı da yine e, idrar söktürücü etkisi, diüretik etkisi vardır çok fazla. Yine özellikle e, kadınlarda regl dönemlerinden önce e, kiraz sapı içmeye başladıklarında o vücuttaki ödemi daha hızlı bir şekilde atacakları görülmektedir. Yine e, ödem atıcı çaylardan bahsederken yine e, biberiye de üzerinde çok fazla durduğumuz, sadece yüksek tansiyonu olan e, bireyler biraz daha kullanırken dikkat etmelidir. Biberiye çok fazla, çok ferahlatıcı, güzel bir aroması vardır biberiyenin. Ayrıca dikkat ve konsantrasyonu da artırıcı etkisi bulunmaktadır. Özellikle ders çalışırken yetişkin bireyler ya da bir şeylere hazırlanırken, sunumlara hazırlanırken içebilirler. Gayet de ferah bir aroması bulunmaktadır. Bununla birlikte yine mideyi rahatlatır. Yemekten sonra tüketildiğinde mideyi rahatlatıcı etkisi vardır. Yine fazla suyun atılmasına da destekler. Ve yine vazgeçilmezimiz olan yeşil çay da diyebiliriz. Yeşil çay da yine e, sporcuların da çok e, beyaz çay, çay ve yeşil çay günde iki fincan hem antioksidan oranı yüksek hem de vücuttaki yine ödemi e, atmasına yardımcı olur diyebiliriz. Yani bitki çayları da bu noktada vücuttaki fazla suyun atılımı noktasında bize yardımcı olacaktır. Yine bunlarla ilgili özel tarifleri bir sonraki programda paylaşırız.
Peki çaylar dedikten sonra e, sodyumun fazlalığını önleyen bir besin var ki potasyum. Potasyum oranı yüksek meyveler, sebzelerle e, beslenmek de bu dengemizi, sodyum potasyum dengesini sağlayacaktır. Peki potasyumdan zengin dediğimizde tabii ki akla ilk başta e, muz gelebilir. E, yine günlük tüketmeniz gereken bir iki değişim neyse e, almanız gereken meyve miktarı ortalama iki üç tane diyebiliriz. O meyve değişimlerini e, muzdan yana kullanabiliriz. Yarım muz bir porsiyon edebilir bu noktada. Yine C vitamini oranı yüksek kivi. C vitamini oranı yüksek kivi de antioksidan yüz, e, düzeyi yüksek olduğu için yine bize bu noktada sodyum potasyum dengesinin sağlanması noktasında içerisindeki değerli vitamin ve minerallerle birlikte bu dengeyi sağlayacaktır. Yani e, bu C vitamini oranının yüksek olması, antioksidan oranından zengin e, sebzeler ve meyvelerle beslenmek de bizim bu e, fazla vücuttaki fazla suyun atılmasını destekleyecektir. Yine antioksidan oranı yüksek dediğimizde yaban mersini. Yaban mersini ayrıca içerisindeki antisiyonin yani yaşlanma karşıtı dediğimiz mineralleri, vitaminleri, enzimleri de bulundurmaktadır. Bununla birlikte yine kayısı da beta-karotenden zengindir. Beta-karotenden zengin olması yine potasyum açısından da zengin olduğu için bu noktada ara öğünlerimizde kuru kayısı ve bununla birlikte yaban mersini de bolca tüketebiliriz. Tabii ki potasyum dediğimizde sadece meyveler değil, sebzelerden de faydalanabiliriz. Maydanoz, dereotu, özellikle dereotu yemeklerden önce ilk başta dereotuyla yemeye başladığınızda biraz daha iştah kesici e, olduğu e, çeşitli çalışmalarla desteklenen çalışmalar bulunmaktadır. Dereotunun yine nanenin ferahlatıcı bir etkisi olduğunda dolayı iştah kesici özelliği de bulunmaktadır. Koyu yeşil yapraklı sebzeler, bu noktada da yine ıspanak olsun, marul olsun, koyu yeşil yapraklı sebzeler hep e, potasyumdan zengin olduğu için bizim vitamin, mineral ihtiyacımızı, vücudumuzdaki olması gereken pH'ı dengelediği için bol yeşilliklere yer vermeliyiz. Yani diyelim ki e, et ürünlerini işte e, tükettiğinizde ızgara, köfte her neyse yanında mutlaka bol yeşillik tüketmeliyiz ki o vücuttaki pH dengesini koruyalım. O asitlik, o bazik ortamı, o pH'ı korumamız için E, tükettiğiniz et miktarının iki katı, üç katı kadar mutlaka yanında bol yeşillikler, e, buharda sebzeler tüketebiliriz. Yine e, su oranı yüksek besinlerden bir tanesi de salatalık diyebiliriz. Bu noktada da salatalığı da yine bu e, dönemlerde beslenmemizde yer vermemiz gerekir. Bununla birlikte Limon, limonla yapılan detoks içerikli çaylar da e, yine hatta bu e, aşamada hep birlikte bir tane detoks içeceği hazırlayabiliriz. Gün içerisinde bu karışımı içtiğimizde e, vücuttaki fazla suyun atılmasını destekler. Tabii ki de e, bu yapacağımız çayların bir hafta yaptığımız zaman mutlaka ara verilmesi gerekiyor. iki üç hafta kadar. Ya da çayları kendi içerisinde değiştirebilirsiniz. Yani e, diyelim ki bir hafta biberiye çayı içerseniz işte diğer hafta mutlaka ekinezya olabilir, yeşil çay olabilir. Farklı formlarda çaylar yapabilirsiniz. Ama bu yapacağımız çay hem vücuttaki fazla suyun atılmasını destekleyerek hem de kan şekerimizi dengeleyebilir. En azından bu e, ödem şikayetleri olduğu noktada bize e, olumlu etkisi olacaktır. Peki biz bu e, ödem atıcı, yani gün içerisinde içeceğimiz detoks e, suyumuzun içerisine ne, ne koyabiliriz? Geceden hazırlarsak en azından bu e, detoks suyumuzu, yani ödem atıcı çayımızı en azından sabaha kadar da dinlenebilir ya da ılık suyla, ılık suyla, suyla hazırlarsanız da yine gün içerisinde sabahtan akşama kadar tüketebilirsiniz. Öncelikli olarak kan şekerimizin dengelenmesi için tarçın. Böyle bir kabuk tarçın kan şekerimizi dengeleyeceği için e, gün içerisindeki tatlı krizleri üzerinde de yapılan çalışmalarda olumlu etkisi olmaktadır. O yüzden tarçını mutlaka, hatta e, hafif sütlü tatlılar yaptığınızda bile e, üzerine ilave edebilirsiniz. E, yoğurt kaseleri yaptığınızda tarçını ilave edebilirsiniz. Çünkü antioksidan oranı da çok fazladır. Yani vücutta özellikle baharatların e, antioksidan oranları yüksek olduğu için vücudu daha iyi seviyeye, daha iyi forma taşıyacaktır. Yine tarçınımızı ilave ettik. Bununla birlikte bol maydanoz, yani yeşilliklerin özellikle ödem konusunda e, yapılması gereken e, içeceklerin içerisinde her zaman bulunur. C vitamini oranı yüksektir. E, alkali bazda bir yeşilliğimizdir. Yani miktarı önemli değil. Böyle bir tutam kadar maydanozu ilave ediyoruz. Maydanozu ilave ettikten sonra yine limon dilimleri, limon C vitamini oranı da yüksektir ve e, özellikle kabuğunun içerisindeki çok değerli e, mineraller bu süreci de böyle e, destekleyecektir bizi. Bununla birlikte yine içerisine, suyunuzun içerisine yaban mersini de atabilirsiniz, kayısı da atabilirsiniz. Suya güzel bir e, içilebilir bir formda bir tat vereceği için yine bu süreci de destekleyecektir. Salatalık, salatalık dilimleri de en azından içeceğimizi alkali forma getirecektir.
Su oranı çok yüksek olduğu için ayrıca e, salatalığın tok tutucu etkisi de vardır. Hem kalorisi düşüktür hem de su oranı yüksektir. O yüzden e, belirli dönemlerde mutlaka salatalığı hayatımıza bulundurmamız gerekir. Ben e, demlenmiş yeşil çayı hazırladım. Bununla birlikte siz de e, önceden hazırladığınız yeşil çay, e, demlenmiş yeşil çayla üzerine ilave edebilirsiniz. Demlenmiş yeşil çayımı da ilave ediyorum. Yine gün içerisinde içeceğimiz sıvı bir litreyi geçmesin. Ona göre ayarlayabilirsiniz suyunuzu. Biraz da üzerine sıcak su ilave ediyorum. Evet, bu hazırladığımız karışım bizim en azından gün içerisinde kan şekerimizi dengeleyecektir. İçerisindeki maydanozlar bir on on beş dakika kadar en azından sıcak suda dinlendiği zaman daha da suya etkisini verecektir. İçerisindeki salatalık oranı olsun, tarçın yine kan şekerini dengeleyerek değerleri düzenler. Ayrıca o limonun esansı derken kendimize çok güzel yine bir ödem atıcı karışımı gün içerisinde içebileceğimiz bir formda. Ilık ya da soğuk hiç fark etmez. E, tabii ki de bunun yanında normal suyunuzu tüketirsiniz, o ayrı. E, suyun yeri her zaman ayrıdır. Bununla birlikte gün içerisinde bu suyumuzu da tüketmemiz bu noktada bizi olumlu yönde etkileyecektir. Evet, detoks suyumuzu hazırladık ama tabii ki de sizin de bildiğiniz gibi hiçbir şey tek başına etki göstermez. Bununla birlikte sağlıklı beslenmeye, tüketmememiz gereken besinlere hayatımızda yer vermemeye de önem göstermeliyiz. Yine fiziksel aktivite de kan dolaşımını hızlandırdığı için bu noktada çok etkili olacaktır. Çünkü mutlaka o ödemle birlikte bir kan dolaşımı sıkıntısı vardır. Yani bu kan dolaşımını hızlandırması gereken aktiviteleri de yapabiliriz. Çok güzel yüzmek ya da yürüyüş, zaten yürüyüş bütün kas sisteminiz çalıştığı için yürümek de bu noktada çok iyi olacaktır. İlla öyle ağır fiziksel aktivitelere gerek yok. Yürüyüş ve yüzme de bu süreci destekler. Ve at kılıyla e, kuru fırçalama yöntemleri de yine sabahları yüzde otuz ve kırk oranında yapılan çalışmalarla birlikte yüzde otuz ve kırk oranında o bu yüzeye yapılan fırçalama yönteminin de kan dolaşımı üzerinde olumlu etkisi olduğu bilinmektedir. Yine yapılan e, deri üzerine yapılan masajlar da o an kan dolaşımını etkiler. Evet, e, bugün sizlerle e, ödem atıcı besinler nelerdir, kan dolaşımını hızlandıran e, besin grupları, aktiviteler nelerdir ve sizlerle suyumuzu hazırladık. Bir sonraki programda bu sularla birlikte yapacağımız juslar, e, smoothie'ler ve e, sarımsaklı, limonlu e, yine ödem atıcı çaylarımızdan bahsedeceğim. Bugünkü programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.